Herkese yeni bir vlogdan merhabalar. Bugün Winnipeg'de gezilere devam ediyoruz. Geçen hafta bildiğiniz gibi Kanada'ya nasıl geldik gibi böyle bilgilendirici videolar çekmiştik ama sürekli onları çekip sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden bugün biraz Winnipeg'e gezeceğiz. Şu an Winnipeg'de bulunan botanik bir bahçeye geldik. Arkamdan da gördüğünüz üzere burada Kanada'nın en uzun yapay şelalesi varmış. Bugün sizlerle buraları gezeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi bu botanik bahçeye giriş gördüğünüz üzere. Yetişkinler 15.5 dolar, öğrenciler 13,5 dolar. Bir tık aslında pahalı gibi değil mi abi?
Evet, bence de.
Bir tık pahalı ama bence gezmek için gelinebilir bir seferlik. Çok güzel. Evet, gezimize başlıyoruz. Burada artık botanik bahçede bir kaybolmaca.
Aynen. Güzel, kurumaya başlamış.
Ne?
Kurumaya başlamış şu ağaç.
Aynen.
Değil mi? Üstü buz olmuş. Yukarıda da var teras.
Aynen, oraya da çıkalım.
Şurada bitkiler falan var.
Ne ağacıymış?
West Indian Holly.
Yani açıkla bakalım bize.
Yani holly.
<laughs>
Bu bildiğim bizim evlerde annelerimizin saksısında büyüyen bitki.
Aynen, botanik bahçeye olan bakış açımız.
Aynen. Kurutmuşlar ama ağacı bak az suluyorlar herhalde.
Efendim?
Bak siyah zeytin ağacı diye bize yedirmeye çalışıyorlar.
Niye değil mi?
Aşkım böyle siyah zeytin mi olur? Anadolu çocuğu olmasak yedirecekler.
<laughs>
Bunları da çeksene.
En sevdiğim hemen <laughs> kahveci şeylerimi buldum burada.
Aa, prayer plant.
Ne ki o?
Namaz kılan bitki.
<laughs>
Buralar benim doğal ortamım. Yani.
Şimdi içeriden küçük bilgiler verelim böyle. İçerisi girdiğin gibi zaten böyle bir sıcak hava çarpıyor suratına. Muhtemelen dışarısı buzlu, içerisi bitkileri daha böyle korumak için içeride aşırı bir sıcaklık var. Bir de su şelale akıyor. Hepten böyle bir boğucu bir hava var. Ama çok güzel. İçeride böyle daha benim ilk defa gördüğüm böyle çeşit çeşit bitkiler var. Çok güzeller.
Ben de gerçek kuş sesi var sanıyordum. Bak oradan geliyormuş.
Aynen. <laughs> Ben de bir aradım kuşları. Şu balığa bak ne büyük.
Aynen ha.
Çok güzel.
Kırmızı beyaz.
Bu arada bilmiyorum ama suyun dibinde görüyorsunuz. Böyle bozuk paralar var. Muhtemelen dilek tutuyorlar <laughs> burada. Aa, şuna bak, çok güzel. Renkleri gördün mü? Mavili şeyli.
Çok iyi aşkım.
Şimdi ilk girişte biz fark etmemiştik. Bu botanik bahçenin bir de yan tarafı varmış. Şimdi bu tarafta daha çok böyle küçük bitkiler, böyle baharatlar gibi bir şey var. Çünkü girince böyle çok güzel kokular var böyle. Hatta birkaçı böyle dağ keki gibi falan geldi bize. Çok güzel. Burayı da size gösterelim. Şunun yapraklarına bak.
Değil mi? Değişik değişik.
Şey gibi, bezelyeye benzemiyor mu? Ama yaprak.
Benziyor. Şu adam şey takılıyor ya. Bu işini seviyor bak.
Haberim yok şimdi. Bu arkamda şelale görüyorsunuz. Oranın en üstüne çıkılıyormuş asansörle. Şimdi bir de oraya deneyeceğiz.
Stop grasping my Stop touching my
Şimdi dediğim gibi asansörle üst kata çıktık. Burası Butterfly Garden'da geçiyormuş. Yani kelebek bahçesi gibi bir şey. Ama kelebek var mı emin değilim. <laughs> Hadi birlikte gezelim.
Varmış. Evet, içeride kelebek varmış. <laughs> Ama sadece böyle bir kafes gibi bir şeyin içindeler ve herhalde onlara özel bakım yapılıyor burada. Buhar falan veriliyor çünkü.
Kelebekleri bırakıyorlar herhalde. Bak çünkü yemek bırakmışlar oraya.
Olabilir. Şurada evet bir şeyler var. Muhtemelen bırakıyor olabilirler. Bu çiçeklerin güzelliğine bakar mısın? <laughs> Elma da bırakmışlar.
Kelebek var zaten.
Ha, var mıymış? Bir tane gördük o kadar kocaman.
Bir tane de içeride herhalde. Ha bak orada.
Şimdi asansöre bindiğimizde tabii her yerde olduğu gibi burada da Rusları kendimize <laughs> çektik. Bir grup Rus bindi. Ama muhtemelen Rus değil de Ukraynalıdır. Savaştan kaçanlar gelmiştir muhtemelen. Ama yani geldiğimizden beri her yerde karşılaşıyoruz. Maşallah bırakmıyorlar peşimizi. <laughs> Bu yukarıda görmüş olduğunuz paneller bitkilerin güneş ışığından yararlanması için kurulmuş paneller. Ama aynı zamanda bir dekoratif hava da yaratmamış değil tabii. Evet, tekrardan merhabalar. Sizinle birlikte içeriği gezdik. Çok güzeldi. Eğer yolunuz Winnipeg'e düşerse ya da Winnipeg'de yaşayıp da burayı bilmeyenler varsa kesinlikle öneriyoruz. Çok güzeldi. Ama birazcık küçüktü. Ama yine de vakit geçirmek için çok iyi. Şimdi biz birazcık böyle bir kahve falan içelim diye düşünüyoruz. Tam nereye gideceğiz bilmiyorum. Hadi birlikte gidiyoruz. Şimdi şunları bahsetmeyi unuttuk sizlere. Bu botanik bahçe burada Assiniboine neydi?
Aynen Assiniboine.
Assiniboine. Hiç söyleyemiyorum. <laughs> Alta bırakırım. Denen bir parkın içinde. Aslında bu park çok çok büyük bir parkmış ve işte hayvanat bahçesi falan da varmış ama <clears throat> onlar 4'te kapanıyor. Biz de biraz geç gelebildik ve çok soğuk olduğu için aslında dışarıda gezemediğimiz için sadece botanik bahçe kısmını gezdik. Oraları da artık yazın gezince sizlere gösteririz. Tekrardan merhabalar. Biz kafeye gittik fakat telefonumuzun şarjı bittiği için oraları size çekemedim. Bu seferlik böyle bir kapanış yapacağım sizlere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.